Her gün, her rekatta, her fırsatta okuduğumuz Fatiha-i Şerife'yi anlama teşebbüsünde bile bulunmayan Müslüman ne talihsiz Müslümandır. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için her Müslüman gayret etmelidir. Allah'ın kitabından bir ayeti biliyorsanız hayatınızın o yönü aydınlık demektir. Bir ayetin manasını bilmiyorsanız hayatınızın o yönü karanlık demektir. Peki yüzlerce, binlerce ayetten haberi olmayan insanlar karanlık bir hayat yaşıyorlar demektir. Kur'an'ı okumuyoruz. Kur'an'ı anlamaya çalışmıyoruz. Kur'an-ı Kerim'den açıyorsunuz, Müslümanlara ayet okuyorsunuz. Böyle bir ayet mi var diyor. Faizle ilgili ayetler, tesettürle ilgili ayetler, aile hayatıyla ilgili ayetler okuduğunuz zaman böyle bir ayetten benim haberim yok diyebiliyor. Fatiha-i Şerife'de İhdine sıratal müstakim, Ya Rabbi bizi en doğru yola ilet diye dua ediyoruz. En doğru yol hangi yol? Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Kendilerine ikram ettiğin, değer verdiğin, ikram edeceğin, değer vereceğin kimselerin yoluna ilet. E bu ayeti bir başka ayet tefsir ediyor. Minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin. Peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler. Bunların yoluna ilet ya Rabbi diyoruz. Ve sonra bu olumlu örnekleme. Bir de olumsuz örnekleme var. Gayril mağdubi aleyhim. Gazaba uğratılan, uğrayan kimselerin yoluna iletme bizi ya Rabbi. Veleddallin, sapıklığa düşen kimselerin yoluna bizi iletme. Her rekatta mümin kul, peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yoluna Cenab-ı Hakk'ın iletmesini istiyor. Yahudilerin, Hristiyanların yoluna bizi iletme diye dua ediyor. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kendilerine gazap edilen kimseler Yahudiler, dalalete düşen kimseler de Hristiyanlardır buyuruyor. Ve bu ayeti her fırsatta, her rekatta okuyan müminin ayetin manasından habersiz olması son derece garip ve tuhaftır.